Bilginin, bilimin istenilen üst düzeye çıkarılması için emek sarf eden, bu emeğin karşılığında güzellikler alınması için çaba ve gayret sarf eden bütün Müslümanlardan razı ve memnun ol. Yokluktan, kıtlıktan, sefaletten, zilletten muhafaza eyle.
Evet, bu festivalin vatanımıza, milletimize, devletimize, Aksaray'ımıza hayırlı olması temennili, temennisiyle Bismillah diyoruz. Allah hayırlı uğurlu etsin. Bismillah.
Bilim festivalleri bizim için olmazsa olmaz. TÜBİTAK olarak Türkiye genelinde birçok bilim festivallerini destekliyor ve bu konuda elimizden gelen bütün çaba ve gayreti gösteriyoruz. Bugün burada Aksaray Bilim Festivalimizin üçüncüsünü gerçekleştiriyoruz. Geçen yıl itibariyle TÜBİTAK olarak bir paydaşı olarak da bu festivale katılmaktan ve bu festivalle beraber Aksaraylı gençlerimize bilimi, teknolojiyi sevdirmekten büyük bir memnuniyet duyuyor. Bu yüzden de özellikle belediye başkanımıza, valimize bu festival için ayrıca teşekkür ediyorum.
Biz de Aksaray Belediyesi olarak göreve geldikten sonra bu kapsamda Aksaraylı gençlerimizi nasıl ileri zamanlara, gelecek dönemlere hazırlarız? Onlar da bir e, kıvılcım ateşleyerekten, bilim ve teknolojiyi sevdirerekten çalışmalar gerçekleştirir, ülkemize faydalı bireyler haline getiririz diye bunun çalışması ve arayışı içerisine girdik. Bu ilim merkezimizi yaptığımızda kendimize bir vizyon çizmiştik, bir hedef koymuştuk. Bunu ne derece gerçekleştirizin çalışması, mücadelesi içerisindeyken bir fikir ortaya çıktı ve bilim festivali yapalım anlayışı gelişti bizim kendi içimizde. Bununla ilgili çalışmalara da hızlı bir şekilde başladık. Hamdolsun iki kez bilim festivalini gerçekleştirdik. Bu üçüncüsü. Ülkemizdeki üç tane belediyeden bir tanesi ki bir tanesi Konya Büyükşehir, diğeri Kepez Belediyesi. Şu an Aksaray Belediye'mizde bu bilim festivalleri bu şekilde icra ediliyor, organizasyon gerçekleştiriliyor ve bölgesine, şehrine katkı sağlıyor. Tabii bu aşamada, bu, bu süreçler içerisinde TÜBİTAK Başkanlığımızla da yapmış olduğumuz protokol çerçevesinde Aksaray Bilim Merkezimiz büyük ölçekli bilim merkezleri statüsü hüviyetine de statüsüne de kavuş, kavuşmuş durumda. Bu kapsamda TÜBİTAK Başkanlığımızdan doğrudan hibeler, yardımlar almaktayız. Yaptığımız bilimsel çalışmalarda kendilerinden danışmanlık hizmeti alıyor ve beraber ortak projelere de imza atıyoruz. Bugün bu çalışmalardan yine bir tanesini yine TÜBİTAK Başkanlığımızın yürütücülüğünde gerçekleştiriyoruz. Aksaraylı gençlerimize bu bilim festivalleriyle bir vizyon çizecek, onlara bir yenilik düşünce katacak Bir çalışmayı da gerçekleştireceğiz inşallah bu üç gün içerisinde. iki yüze yakın çadırımızda yüz yirmi tane yerli ve milli firmamızın ürünlerinin sergilendiği, seksene yakın da bilimsel çalışmanın, faaliyetin gerçekleştiği bir organizasyon bu. Üç gün olması hasebiyle de bütün vatandaşlarımızın gelmesini şehrimizde ve bölgemizdeki çevre illerimizden de arzu ediyoruz. O açıdan süreyi de geniş tutmuş bulunmaktayız. Yapılacak çalışmaların da gençlerimize, tüm vatandaşlarımıza, hemşerilerimize katkı sunmasını temenni ediyorum.
Yerli ve milli silahlarımız, tank savar füzelerimiz, Kaan'ımız, Atak helikopterimiz, Bora on iki keskin nişancı tüfeğimiz, Fırtına obüsü, Altay milli tankımız, T C G Anadolu'muz, İHA'larımız, SİHA'larımız, TİHA'larımız, zırhlı araçlarımız, Göktürk Milli Keşif Uydusu vesaire vesaire. Bunlar bizim bu festivallerinde gösterdiği şekliyle gençlerimize olan güvenimizin bir eseri, ürünü. Tabii Cumhurbaşkanımızın liderliğinde gençlerimize, geleceğimize, bilimimize sahip çıkıyoruz. Bu vesileyle dünyada kendi uçak ve helikopterini üreten altı ülke var, birisi Türkiye. İnsansız savaş uçağı üreten dünyada üç ülke var, birisi Türkiye. TİHA üreten dört ülke var, birisi Türkiye. İHA üreten dört ülke var, birisi Türkiye. Jet motor teknolojisine sahip yedi ülke var, birisi Türkiye. Beşinci nesil savaş uçağı üreten beş ülke var, birisi Türkiye. Hava savar füzesi üreten yedi ülke var, birisi Türkiye. Lazer silah sistemleri üreten üç ülke var, birisi Türkiye. Tank aktif koruma sistemi olan üç ülke var, birisi Türkiye. Bilim Festivalimizin hayırlı uğurlu olmasını diliyorum.
Sayın Valim, kıymetli konuklar, buradan bakınca bu çadırın altı pek iyi görünmüyor arkadaşlar. Gençler dışarıda, biz buradayız. Halbuki burada gençler olmalıydı. Bilim dediğimiz şey insanların hayata tutunmasıdır. Yaşadı, yaşamak için gerekli her şey bilimin içinde. Ama bunun en önemlisi savunma. Zaten dünya tarihinde bilimin gelişmesi hep harp, harp, savaş, teknoloji, savunma olarak gelişmiş. Eskiden bir tabir vardı, zamanın ruhu denirdi. Zamanın ruhu ne? Değişimin ve gelişimin yönü. Gelişmeler, değişmeler, reformlar, yenilikler hangi yönde oluyor? Bugün öyle bir yerdeyiz ki zamanın ruhu artık bilim. Ekonomi değil, hayat tarzı değil, ideolojiler değil. Onlar devam ediyor yine bir şekilde insanlığı meşgul ediyor. Ama özellikle bu yapay zeka olayından sonra zamanın ruhu bilim. Hayatımız tehlikede. Yapay zekanın nasıl gelişeceği, artık bunu öngörebilen cins kafalar insandan sonra diyorlar. İnsandan sonra dünya nasıl olacak? Çünkü yapay zeka sanki insanın yerini alacak. İnsanla yarışıyor. Bizim beynimizle yarışıyor. Dolayısıyla bu festival, ben Evren Başkanımı burada huzurlarınızda tebrik ediyorum. Zamanın ruhunu yakaladı, üçüncüsünü yapıyor. Bilim devrimi, bu dijital devrim Dijital parmak demek arkadaşlar. Eski Yunanca'da diji parmak, dijital parmak teknolojisi. Bu beynimizi dönüştürüyor. Bu işle uğraşanlar der ki insanın bulduğu, icat ettiği her alet, edevat insanın bir uzvunun uzantısıdır. Önce tekerleği, ayağımızın uzantısı olarak tekerleği bulduk. Sonra elimizin uzantısı olarak elimizde kullandığımız aletler. Yani elimizle yaptığımızı aletle yaptık. Ayaklarımızla yaptığımızı aletle yaptık. At arabası yaptık, otomobil yaptık, uçak yaptık vesaire. Şimdiki beynimizle yaptığımız. Şimdi beynimizin uzantısı. Yani zirai devrim toprağa dönüştürdü, sanayi devrimi metali dönüştürdü. Bu son devrim insanı dönüştürecek, Allah muhafaza. Belediyemiz ve valiliğimiz öncülüğünde Aksaray'daki bütün okullarda çocuklara bir bilim kültürü aşılanıyor. Bir bilim bakış açısı, bilimin önemi aşılanıyor. Buna çok dikkat edeceğiz.
Geleceğimizin teminatı gençlere yönelik inşallah bu organizasyonlar devam edecek. yüz bin öğrencimiz var. yirmi bin de üniversite öğrencimiz. Aslında okullarda tamamen atölyelerle iç içeyiz. Öğrencilerimiz atölyelerle, proje üretimlerle iç içe. Sürekli teknolojiyle ilgili algılar oluşturmamız lazım. Ve en önemlisi işte yüz bin öğrencimizin şu anda algısında aileleriyle birlikte, öğretmenleriyle birlikte, yöneticileriyle birlikte bu algı oluştu çok şükür. Robotik kodlama atölyelerimiz var okullarda. Mesleki ve teknik liselerimiz var. Deney yap yine Gençlik Spor'un bünyesinde. Aksaray bilimle yatıyor, bilimle kalkıyor çok şükür. Nasıl tarımda, sanayide, turizmde bir önemli bir yer yakaladıysa Aksaray, inşallah bilimde ve teknolojide de bunu yakalayacağız. Çok güzel bir organizasyon, üç gün devam edecek. Dolu dolu standları gezelim, dolaşalım hep birlikte. Gençlerimizin projelerini yerinde görelim.
Haberin detayı anadolu ekspres nokta com nokta tr'de. Bizi takip edin, haberiniz olsun.